Merhaba arkadaşlar. Bugün size Highrise Beta indirmeyi öğreteceğim ve kara borsa hakkında detaylı bir videomuz olacak bu. Öncelikle yapmamız gereken şey Google'a giriyoruz. Beta'yı ancak Google'dan indirebiliriz. Zaten daha önce de yazdım. Highrise Beta A P K yazıyoruz Google'a. Ondan sonrasında burada bir sayfa var. A F K Combo diye. O sayfaya tıklıyoruz. A F K Combo. Sitenin ismi bu. Buradan A P K indir. İndir dedikten sonra sağda bir mavi tik işaretimiz var. Ona tıklıyoruz. Dosya zararlı olabilir diyor. Böyle bir uyarı her zaman verir. Her internette indirdiğiniz Google'dan her şeyde verebilir. Yine de indir diyorsunuz ve indirdikten sonrasında tıklayalım. Ayrıntılara giriyorsunuz. Zaten burada indirilmiş halde göreceksiniz. Ben bunu iptal edeyim. İndirdikten sonra da buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra da kurulumu yaptıktan sonra Highrise Beta'nız bu şekilde. Tıkladığınız an hesabınızı girebilirsiniz. Kara borsanız açılmış halde olacak. Pazar yeriniz vesaireniz her şey açılmış halde olacak. <clears throat> İkinci bir husus, normal oyunu da silmeyebilirsiniz. Normal oyun da kalabilir. Normal oyuna da tıkladığınız zaman aynı hesabınız beta'daki gibi açılır ama bu sefer kara borsanız yoktur. Şimdi kara borsa ve normal Highrise'nin şeyine bakacağız. Beta ile normal Highrise'nin farklarına bakacağız. Beta'da söylediğimiz gibi kara borsamız açıktır. Ama beta'da sayı az olduğu için item satışımız azdır. Ben bilerek toplamadım. Bir gecede sattığımız eşyalarımız bu kadara sekiz yüz elli dört G olmuş. Bunlar bir gecede satılan eşyalarımız. Ee, ikinci bir şeyimiz, şimdi toplayalım ya da bu gözükmesin. on üç gün süresi vardır. Mesela bunu ekledik. Tekrar listele diyoruz. Listelendi, bu etkin şu an. on üç gün sonrasında süre doluyor. on üç gün sonrasında eşya geri bize dönüyor. Bu da satıldı, süresi dolduları gösteriyor. Bu da bayağı bir eşyanın süresi dolmuş. Etkin de bu şekilde. Tüm listelere tıkladığımızda da buradan zaten öbür kara borsayla bir farkı yok. Aynı şekilde. Sadece buradaki fark on üç gün detayı eklenmiş. Daha öncesinde sınırsızdı. Şu an on üç gün sonrasında listelediğimiz eşyanın süresi doluyor. Kara borsa bu şekilde, yani farklı bir şeyi yok. Sadece on üç gün detay eklenmiş.
Ee, ikinci bir şey beta'da yapılan güzel bir özellik. Mesela eş, eşya listeleyeceksiniz grablara. Buradan seçebiliyorsunuz türü. Mesela saç ekleyeceksiniz. Saçlar direkt burada çıkıyor. Ağız ekleyecekseniz ağızlar burada çıkıyor. Gözler vesaire hepsini tıkladığınız zaman buradan tek tek şeyi listeleyebiliyorsunuz. Grabınızı atabiliyorsunuz bunları. Ben tabi atmayacağım, bu farklı. Ee, öbür odamıza geçelim. Öbür odamızda beta'nın farkını göstereceğim. Beta'da ise oda yapmada şuradan göstereyim. Kağıtları vesaireleri yerleştirmeniz çok basit beta'da. Ama beta'da blok yerleştirmeniz çok zor. İstediğiniz bloğu istediğiniz yere gönderemiyorsunuz. Hatta bir tane bloğu alalım. Mesela yukarı çıkartacağız. Tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum bu bloğun. Götürmesi biraz zor. Öbür tarafına, mesela bunun altına götüreceğim zaman götüremiyorum. Beta'da bu zor. Beta'da yapılmıyor bu. Beta'da alttan yukarı yapmanız lazım eğer oda oluşturacaksanız. Bundan çıkalım, normal listeye girelim. Kaydetmeden ayrıl diyoruz. Herhangi bir sıkıntı çıkmıyor. Direkt aynı hesaplarla geçiş yapabiliyorum. Şu anda da normaldeyiz. Yani aradaki tek şey, gene grabları da göstereyim. Grablarda da sadece üç özellik gelmiş beta'da. Başka bir özellik yok. Buraya tıkladığımızda tek tek listelemek zorundayız. Ama beta'da bu şekilde değildi. Beta'da istediğimiz itemi listeliyorduk. Buraya geçecek olursak oda yapmada biraz önce şeylerimizi, bloklarımızı yerleştirmekte sıkıntı çekiyorduk ama bunda öyle bir şey yok. Buna tıklıyoruz, aşağı al diyoruz, aşağı indiriyoruz. Mesela bunun altına götürmek istediğim zaman şöyle biraz beri çekeyim. Buradan aşağı, buradan da ileriye alıyoruz bu şekilde. İstediğimiz yere bloğumuzu götürebiliyoruz. Beta'nın tek farkı oda yapmada da o. Beta biraz daha seri yani oda yapmada ama bloklarda biraz sıkıntılı beta. Kaydetmeden ayrıl diyelim. Şimdi beta'da göstereceğim bir şey daha var kara borsa ile ilgili.
Mesela burada etkinliklerimiz var. Buradaki mesela etkinliğe katılan kişiler buradan pazar yeri e, yeni gelenlerden seçebiliyorlar. İstediğiniz itemi yüz elli, yüz G'den alabiliyorsunuz yani etkinlik bitiminde fazla bir G harcamadan. İkinci özel, üçüncü özelliğimiz de bu, pardon. Bu şekildeydi. Beta'nın sadece kara borsası var. Eklenen de on üç gün bir süresi var. E, listelediğiniz eşyanın. Beta'nın fazla bir şeyi yok, artısı yok yani. Sadece kara borsası var. Bu şekildeydi. Çok basit yani item listelemekte. Tıklıyorsunuz buradan. İstediğiniz iteme tıklıyorsunuz. Listelediniz mi? Direkt bakıyorsunuz listelerimden. Etkinleşmiş. Gözü listelediydik, etkin. Tabii ben bunu kaldıracağım. Bu satılmaz kara borsada. Bu şekilde videoyu sonlandırıyorum. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.